Merhabalar sevgili arkadaşlar. Acaba siz hayatınızda yapmak istediğiniz bazı dönüşümler için desteğe ihtiyacınız olduğunu düşünüyor musunuz? İç dünyanızda olsun, ailenizde olan hayatınızla, toplumla, Allah'la olan ilişkinizde belki bir takım dönüşümler yapmak istiyorsunuz. Ama bunlar için iç ve dış dünyanızda bazı değişiklikler yapmaya ihtiyacınız var. Fakat bunlara mani olan bazı durumlar var. Eğer ki siz de bu dönüşümleri yapmak istiyorsanız ve buna anlam kazandırmak, bu adımları daha kolaylıkla atmak istiyorsanız, o zaman siz de gelin benimle beraber video serimi takip edin. Bu haftanın videosu nefsimizle alakalı. Nefis ne demek? Evet, Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin dediği gibi nefis bir kapıcı ve bir it hükmündedir. İt, yani köpek. Bunu söyleyince benim aklıma Ashab-ı Kehf'teki Kıtmir geliyor. Nasıl ki o Kıtmir'in oradaki duruşuyla birlikte insanlar hiçbir şekilde o mağaraya yanaşmak istemiyorlardı ve ondan biraz çekiniyorlardı. Aslında nefsimiz de aynı hükümde. Aslında orada koruyan Kıtmir değildi esasen. Kıtmir o görünüşü oluşturuyordu. O ihtişamlı, o belki biraz korkutucu görünüşü oluşturuyordu ki insanların ona zarar vermesine engel oluyordu. Ama aslında Kıtmir de acizdi, Kıtmir de fakirdi. Yine de onun oradaki oluşu çok önemliydi. Allah özellikle Kıtmir'i oraya koydu. Ve bizim nefsimizi de bize özellikle verdi. Onun yeri çok kıymetli. Ve biz nasıl ki köpeğimiz varsa ona zulmetmek istemeyiz. Çobanlar köpeklerine zulmetmek istemezler. Vurmak istemezler, kötü davranmak istemezler. Onlara da merhamet ve şefkatle yaklaşmak isterler. Biz de aynı şekilde nefsimize şefkatle yaklaşabiliriz. Çünkü Üstadın Bediüzzaman Said Nursi'nin söylediği gibi nefsimize meşru dairede muhabbet beslemek önce onu acımakla, sonra ona terbiye etmekle, hüdaya doğru sevk etmekle olur diye anlatıyor. Ve yine söylüyor ki aslında diyor ona muhabbet etmek diyor onun noksanlıklarını kabul etmekledir. Biz bazen buna biraz perdeli olabiliyoruz bu duruma. Çünkü genellikle kendimize olan bir iç sesimiz var. O iç sesimiz de şöyle: benim bunu yapmamam gerekiyordu. Benim böyle olmamam gerekiyor. Aslında biz öyle olduğumuz halimizi, yaptığımız halimizi, noksanlıklarımızı kabul edebilirsek belki de nefsimize meşru dairede muhabbet beslemiş oluruz. Evet, bir sonraki hafta bununla alakalı biraz daha konuşmuş olacağız. Allah'a emanet olun.